Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün çok güzel bir hava var arkadaşlar. Saat şu anda öğlen saatleri, on sekiz derece gösteriyor derece. Ama hissedilen daha fazla bence. Bunları da yeni diktiklerim vardı içeride biliyorsunuz. Onları dışarı çıkardım böyle bir güneşlensinler diye. Bunları da güneşlendiriyorum. Biliyorsunuz içerideydi. Güneşe ihtiyaçları var arkadaşlar. Ne kadar içeride de olsalar güzel günleri böyle değerlendiriyoruz. Ama bundan sonra herhalde artık yavaş yavaş biz dışarı çıkarız çiçekleri, içeride olanları. En azından ben çıkarmayı düşünüyorum bazılarını, birçoğunu. Bakar mısınız? Bunu da yeni aldım arkadaşlar. Dikenleri harika. Buna da şöyle güzel bir saksı yapıp dikmem gerekiyor. Buna da arkadaşlar böyle bir saksı yapacağım. Böyle güzel bir saksı yapıp bunu da dikerim. En yakın zamanda inşallah. Şurada arkadaşlar leş kaktüsümde bilmiyorum kendisi mi çoğalıyor, oradan bir çiçek mi çıkacak. Biraz çiçek köküne de benziyor. Onu da bugün gözüme çarptı. Bakar mısınız? Şey, yaprak güzelleri dışarı çıkınca. Renge bakın arkadaşlar. Sardunyam tam açtı. Bu zaten bakar mısınız her yandan? Çok güzel. Turuncu bir rengi var ama güzel bir rengi var bence. Evet, bunlar tabii güneşi gördü. Soğuklar gitti arkadaşlar. Bunlar da mutluluklarına mutluluk kattılar. Buraları düzenleyeceğim artık. Biraz havaların iyi olmasını bekliyordum. Daha güzel bir yerleşim yaparım. Bu arada bir tane şey vardı arkadaşlar. Hmm. Şey, kasım patı. Kasım patım unlu bit olmuş. Migros'tan almıştım. Herhalde Çin'den gelmiş. Aslında ben ilaçlıyordum da o zaman kış diye ilaçlamamıştım. Onu ilaçladım.
Bunlar da büyüyorlar, güzelleşiyorlar. Bu sene arkadaşlar yeni diktim ya sukulentlerim. Gözüm gibi bakıyorum onlara. Öbürkünleri ziyan ettik, yazık ettik. Maalesef bilmiyorum artık. Elimizde olan sebeplerden, olmayan sebeplerden dolayı. Hepsi ayrı güzel. Bakın burada bebekler var. E tabi arkadaşlar hep aynı video çekeceğiz. Yani aynı çiçekleri çekeceğiz. Ne yapalım? Evimizde olan çiçekler bunlar. Zaten hayli hayli fazla arkadaşlar. Ben elimden geldiğince kendimi frenliyorum artık çiçek almamak için. Gördüğüm bir çiçeği koparıp da aman şundan da üreteyim de, dememek için kendimi frenlemeye aldım. Zor oluyor. Uğraşmak zor, kolay değil. Öyle. Bunları da yeni çeliklerden diktim ya. Daha şahlanacaklar artık bu baharla. Arkadaşlar çok çiçek oldu mu bayağı iş oluyor. Bayağı bir zamanım alıyor. Bakmak, yani balkonum kirleniyor mesela sık sık. Devamlı yıkamak zorundayım, süpürmek zorundayım. Ay şuna da bakar mısınız? Çok harika, harika. Aslında bu ikisi aynı gibi. Bu biraz daha açığı herhalde arkadaşlar, değil mi? Bakın. Yoksa acaba güneşi gördüğünden mi? Bilmiyorum. Ama bu biraz daha açık gibi. Bu biraz daha yeşil gibi. Şöyle tutayım. Çok da güzel, çok da güzel. Sağlıklı maşallah. Bunu şunlara bakar mısınız? Aralarından gelenlere, gidenlere. Bunu da, bunların da çok bakın arkadaşlar. Daha güzelleşecekler inşallah. Şimdi burayı bunları düzenleyeceğim. Tabii ki biraz güneşlensinler. İçeri alacaklarımı içeri alacağım. Dışarı alacaklarım dışarıda duracaklar. Dışarıda duracak. Bir tane sarımsağımız var. Yani eksik kalırdı. Sarımsağımız da olmasa eksik kalırdık. O da olmuş. Şuraya, bunu da unlu bitki gelmiş arkadaşlar. Şeyden yakında ona. Onu göstereceğim size şimdi biraz sonra. Kasım patından. Bunlara şu falan çelikten diktim arkadaşlar, tuttu. Bunları bazılarını budamak zorunda kaldım.
Bunu da sizlerle beraber dikmiştik. Biraz yaklaşayım. Şöyle arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bakar mısınız? Zaten kaktüsler en güzel nerede olur arkadaşlar? Antalya'da. Bu da çok güzel. Aslında arkadaşlar şu ikisi aynıymış herhalde, değil mi? Aynı almışım. Bazen bilemiyorsun işte. Buradakiler de böyle. Bakın arkadaşlar. Ay bunu da şunu da unlu bit zannettim de değilmiş. He. Bu tuttu, ne kadar çoğaldı görüyor musunuz? Ben bunu aşıladığımda bunu bunu da aşıladım. Bu da buradan verdi. Bu tarafındaki tutmadı arkadaşlar ama ben biliyorum onun sebebini. Çünkü özenerek yapmamıştım onun aşısını. Bu seferki inşallah tutacak. Tutar diye düşünüyorum. Biraz gölgeye mi koysam diye. Bugün de çok sıcak. E işte biz insanoğluna bir gün soğuktan yakınırız, bir gün sıcaktan yakınırız. Halbuki arkadaşlar soğuktur, sıcaktır. Ömrümüz geçip gidiyor. Her yaşanan gün bir daha geri gelmeyecek, saat bir daha geri gelmeyecek, yaş olarak gelmeyecek, gün olarak gelmeyecek, gençlik olarak gelmeyecek. Onun için her şeyin kıymetini bilelim arkadaşlar. Bu yıl öyle bir şeylerim var arkadaşlar. Bilmiyorum aslında. Böyle duyguları neden yaşıyorum, neden bilemedim. Çok düşünüyorum. İnsan ömrü diyorum aslında hiç boşa harcanılacak bir zaman değil. Üzülünecek, tasalanılacak değil. Maalesef ki üzülüyoruz. Hastamız oluyor, üzülüyoruz. Hastamızı kaybediyoruz, üzülüyoruz. İnsanız sonuçta ama yine de hayatı bırakıvermemek gerekiyor arkadaşlar. Lütfen öyle duygular yaşayan insanlar varsa bilin ki yalnızım diye üzülmeyin, kalabalığım diye üzülmeyin. Nasıl bir hayatınız varsa onun kıymetini bilin. Sağlıklıysanız, sıhhatliyseniz kıymetini bilmek lazım. Her geçen günün, her anın, her dakikanın, her saniyenin. Bak arkadaşlar bakın. Mesela bu Ramazan'ı tekrar biz bu Mart ayında otuz üç yıl sonra görebilecekmişiz. Yani görebilirsek. Tabii ki yaş, yaşları daha genç olanlar görebilirler. Belli bir yaşın Yaşı almış olanlar, kırklı yaşlara gelmiş olanlar, kırkları üç beş geçmiş olanlar bence çok iyi düşünsün. Ki tabii ölümün ne zaman geleceği belli olmaz. Ama yani yaşlanınca öleceğimizi düşünerekten onu da hesaplamak lazım. Ona göre kıymetini bilmek lazım. Bir daha bir Mart, Mart'ta ben Ramazan görmem diye düşünüyorum. Tabii ki Rabbim bilir her şeyi. Görürsem de arkadaşlar çok yaşlı olurum. Bunu da neden söylüyorum biliyor musunuz? Artık insanların ömrü kısaldı. Hele şu aşılardan sonra çok kalp krizinden falan giden genç insanlar var. Nesilden nesile ömürler kısalıyor arkadaşlar. Benim babaannemle dedem sekseni geçerek rahmete kavuştu. Ama benim babacığım yetmiş beşi görmedi işte, gördü görmedi gitti. Yani bunları düşündün mü aslında biliyorsun yani yarını, geleceği, önündeki yılları, neyi nasıl yaşayacağını. Biraz hem çiçeklerimi göstereyim hem sizlerle böyle sohbet edeyim diye düşündüm bugün. Bunlara herhangi bir bakım bakım yapmıyorum. Zaten daha ne yapacağız ki? Daha ne yapacağız? Doldurduk dolduracağımız kadar. Öyle yaz kış ölmeyen bir çiçek varsa arkadaşlar bunlar. Özellikle bizim Antalya'da. Sıcağa da dayanıyor, soğuğa da dayanıyor. Kaktüslerime de bakar mısınız şunlara? Hepsi de ayrı bir emek. Gerçekten arkadaşlar öyle kolay değil yani. Şuraya bu çiçekleri koyup da çok basit görmesinler. Bazıları belki öyle düşünüyor ne var diye. Gerçekten bunlara bir emek harcanıyor, zaman harcanıyor. Tozu bitmiyor, kiri bitmiyor, toprağı bitmiyor. İşte dedim ya, unlu bit olmuş ben. Onları ilaçlamak zorunda kaldım. Evet, bunların hepsini ilaçladım. Bir de ben bir tanesini gördüm mü artık şey yaşıyorum. Diğerlerine de gelir, kaybederim korkusu yaşıyorum. İşte arkadaşlar kaybederiz korkusu yaşıyorum. O yüzden hepsini ilaçlıyorum. Bakın dokununca düştü. Bu açmadı. Açmadı derken arkadaşlar ben bunun birkaç tane çiçeğini gördüm ama böyle dolu dolu açmadı. Saksı sıkı diye düşünüyorum. Dar diye düşünüyorum. Bu saksıya da çok yakıştı. Bozasım gelmiyor. Ama bunu bu yıl başka bir saksıya çoğaltacağım. Bunu da çok az koyacağım. Uğraşacağım. Bu yıl açmanı bekliyorum. Kesinlikle açacaksın. İyi düşün. Ona göre karar ver. Bu yıl açarsan hiç dokunmayacağım. Bu güzel saksıda böyle duracaksın. Ama açmazsan Senin için bir planım var. Böyle işte arkadaşlar. Hepsi bir emek yani. O kadar kolay değil yani bu çiçek bakımı işi de. İnanır mısınız? Tozu bitmiyor, toprağı bitmiyor. Ama seviyoruz tabii. Bize bunu zorla yaptıran biri yok. Sevmesek istemesek yapmayız. Bu kaktüsümü de böyle büyük bir saksıya diktim. Bunun, buna ayrı bir planım var. İnşallah arkadaşlar nasip olursa önümüzdeki zamanlarda, yıllarda onu da sizlerle paylaşacağım. Bunu farklı türlü bir düşünce var aklımda. Şimdi söylemeyeyim, sürpriz olsun. Takip alırsanız haberdar olursunuz. Abone olmayı unutmayın. İzlerken arkadaşlar, yeni izleyen arkadaşlara diyorum. Tabii ki biraz daha şöyle devam edeyim. Raftakileri göstereyim. Videomu kapatacağım ondan sonra. Bakın burada bir sardunyam var. Bununla da toprağını karıştırıyorum da arkadaşlar bu sopayla. Biraz şöyle şöyle koyayım diye biraz. Sardunyamı da böyle, bunlar çelikten diktim. Bu yıl diktim. Bu yıl derken arkadaşlar Eylül, Eylül'de dikmiştim. Maşallah büyüdüler. Onları da çelikten diktim. Şimdi geçelim. Şu aralarda şöyle göstereyim gizlediğim, sakladıklarımı. Bunları da arka plana koydum ki biraz daha güzel görünmeye başladılar ama öne çıkarız. Şöyle geçelim. Artık eğilmeyeceğim arkadaşlar. Eğilince de belim ağrıdı. Bakar mısınız? Bunun çiçekleri biraz biraz şey olmaya başladı artık. Ay, içinden de şeyler düşürdü. Polenler düştü. Elime polenlerine bakın. Bu sardunyam da çok... Ay, ne sardunyası arkadaşlar, karıştırdım. Kalanşam da açacak. Bu da turuncu. Öbürkünün annesi. Maşallah görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim ben size. Şöyle büyüklüğünü. Büyüklüğünü gösteriyorum ki açacak yakında. Hep tomurcuk, hep tomurcuk. Öbürkü küçük olunca açtı arkadaşlar. Bu büyük olunca böyle. Bu önceden, kıştan beri var bu. Yeni gelenleri görüyor musunuz? Bu kışın da vardı.
İşte sardunyalar, mardunyalar bu şekilde. Bu da bir başka tür telgraf. Biraz e, arkadaşlar dışarıda olunca bu hani fırtına falan olduğunda yaprakları zarar gördü ama yeni gelen görüyor musunuz? Yeni olanları daha güzel. Hepsini içeri alamıyorsun tabii ki. Böyle işte. Dün de bir yağmur vardı Antalya'da arkadaşlar. Hatta yıldırım düşmüş evin gün ısısına. Haberleri falan çıktı. Orası bize yakın. Bomba patlar gibiydi, inanır mısınız? Arada da konuşmuyorum arkadaşlar. Kendim bazı videolarımı tekrar bir önüme gelirse izliyorum. Hiç kesmeden konuşmuşum. Aslında çok pek de iyi olmuyor herhalde çok konuşmak. Ben de konuşmayı aslında severim ha. Öyle sessiz biri değilimdir. Çok çabuk diyalog kurar konuşurum herkesle. Babadan gelen bir özellik. Annem çok konuşmaz ama rahmetli babam çok konuşurdu. Herkesle konuşurdu. Ben de ona benzemişim herhalde. Şöyle gelelim. Bizim unlu bitli bu. Bunu tekrar ilaçlayacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu, bu şöyle bir çıkarayım. Göz gezdirelim hep beraber. Bakın yine tomurcu var arkadaşlar. Tekrar açacak. Bunu Migros'tan almıştım. Videosu da var biliyorsunuz. Benim şeyim yoktu. Hmm, kasım patım yoktu. Migros'ta görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Fiyatı da uygun da almıştım. Öyle çok pahalı da almaya almıyorum yani. Şuna bakar mısınız? Oh, onunla bir tak. Tekrar ilaçlayacağım. Burada bir tane de şey dikmişim. Bu da begonya. Bunu bugün tekrar ilaçlayayım. Biraz şöyle güneşte dursun da. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen emojisine basmayı unutmayın. Bir iki yorum yazarsanız sevinirim. Tekrar yeni videolarda sağlıklı, sıhhatli inşallah görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.